Zaman ölçme problemleri. Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde zaman ölçme problemlerinden örnekler çözeceğiz. Öncelikle bu konuyla ilgili bildiklerimizi hatırlayalım. Bir gün 24 saattir, 1 saat 60 dakikadır, bir hafta 7 gündür. Haftanın günleri pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazardır. 30 günlük süreye biz bir ay diyoruz. Bazı aylar 30 gün, bazıları 31 gündür. Şubat ayı ise 28 gündür ve 4 yılda bir 29 gün olur. Bir yıl 12 aydır. Yılın birinci ayı Ocak, ikincisi Şubat, üçüncü ay Mart, dördüncü ay Nisan, beşinci ay Mayıs, altıncı ay Haziran, yedinci ay Temmuz, sekizinci ay Ağustos, dokuzuncu ay Eylül, 10. ay Ekim, 11. ay Kasım ve 12. ay Aralık'tır. Bir yıl 52 haftadır. Aynı zamanda bir yıl 365 gün 6 saattir. Bir yılda 4 mevsim vardır. Mevsimlerimiz ilkbahar, yaz, sonbahar ve kıştır. Her mevsim 3 aydır. İlkbahar ayları Mart, Nisan, Mayıs, yaz ayları Haziran, Temmuz, Ağustos, sonbahar ayları Eylül, Ekim, Kasım, kış ayları Aralık, Ocak, Şubat'tır. Bilgilerimizi hatırladığımıza göre soru çözümüne başlayabiliriz. Birinci problemimize bakalım. Onur Bey 8 taksitle buzdolabı almıştır. İlk taksit Kasım ayında ödendiğine göre son taksit hangi ayda ödenecektir? Çözümümüz için verilenler ve istenenleri yazalım. Bize verilen bilgilerde buzdolabının 8 taksit ödeneceği ve ödemeye Kasım ayında başlandığı vardı. İstenen ise son taksitin hangi ayda ödeneceğiydi. Bu durumda çözüm yolu olarak Kasım'dan başlayarak 8 ay ileri sayabiliriz. Birinci taksidimiz Kasım ayındaydı. İkinci taksit Aralık, üçüncü taksit Ocak, dördüncü taksit Şubat, beşinci taksit Mart, altıncı taksit Nisan, yedinci taksit Mayıs, sekizinci taksit Haziran ayında ödenecek. Bu durumda son taksit Haziran ayında ödenecektir diyoruz. İkinci sorumuzla devam edelim. 8 Nisan 2020 Çarşamba günü doktordan randevu alan Can, 9 gün sonra doktora gideceğini belirtmiştir. Buna göre Can hangi tarihte doktora gidecektir?
Bu sorunun çözümü için 8'in üzerine 9 ekleyerek ayın hangi günü doktor randevusu olduğunu bulabiliriz. 8'e 9 eklediğimiz zaman 17 sayısına ulaşıyoruz. Demek ki doktor randevumuz 17 Nisan'daymış. Peki hangi gün olduğunu nasıl bulacağız? Eğer elimizde bir takvim yaprağı yoksa haftanın günlerini tek tek sayabiliriz. Ya da ayın 8'i çarşamba günü ise bir hafta sonrası, yani ayın 15'i yine çarşamba günü olacaktır deriz. 16'sı perşembe, 17'si cuma günüdür şeklinde sonuca ulaşabiliriz. Üçüncü sorumuzu inceleyelim. 7 Haziran'da marketten süt alan Sude, sütün son kullanma tarihinin 12.06.2020 olduğunu görmüştür. Bu durumda Sude sütü kaç gün içerisinde tüketmelidir? Süt 7 Haziran'da alınmış ve son kullanma tarihinin 12 Haziran olduğu belirtilmişti. Dolayısıyla benim sütün kullanım süresini bulmam için aradaki farkı bulmam gerekiyor. Fark bulma deyince aklımıza gelen işlem çıkarma işlemiydi. 12'den 7'yi çıkararak sütün 5 gün içerisinde tüketilmesi gerektiğini buluyoruz. Dördüncü problemimizi okuyalım. Yaz tatilinde 3 hafta tatil yapan Emel Hanım kaç gün tatil yapmış olur? Bu problemin çözümünde birinci hafta 7 gün tatil yapmıştır. İkinci hafta 7 gün tatil yapmıştır. Üçüncü hafta 7 gün tatil yapmıştır. Dolayısıyla bu 3 tane 7'yi toplayarak tatil yaptığı gün sayısının 21 olduğunu bulabiliriz. Ya da toplamanın kısa yolu olan çarpma işlemini kullanırız. 3 çarpı 7 eşittir 21. Yani 21 gün tatil yapmıştır diyebiliriz. Beşinci sorumuzu inceleyelim. İşi gereği 16 hafta yurt dışında kalan bir çalışan kaç hafta kendi ülkesinde kalıyordur? Bu sorunun çözümü için gerekli olan bilgi 1 yıl 52 haftadır. 52 haftanın 16 haftasını yurt dışında geçiren bir kişi geri kalan süreyi kendi ülkesinde geçiriyordur. 52'den 16'yı çıkardığımızda 36 haftayı kendi ülkesinde geçirdiğini bulabiliriz. Sıradaki sorumuzda devam ediyoruz. Bir yılda gün sayısı 30 olan kaç ay vardır? Bu sorunun çözümü için hangi ayın kaç gün sürdüğünü bulmamız gerekiyor. Görseldeki yöntemi kullanarak kolayca bulabiliriz.
Ellerimizi yumruk yaptığımız zaman oluşan tümsekler 31 gün süren ayları, çukurlar ise 30 gün süren ayları temsil eder. İlk tümseğimiz Ocak ayıdır. Ocak ayı 31 gündür. Yanındaki çukur Şubat ayıdır. Biz Şubat ayının 28 gün sürdüğünü zaten biliyoruz. İkinci tümsek Mart ayıdır. Mart ayı 31 gündür. Yanındaki çukur Nisan'dır. Nisan ayı 30 gündür. Üçüncü tümsek Mayıs ayıdır. Mayıs ayı 31 gün sürer. Yanındaki çukur Haziran'ın 30 gün olduğunu gösterir. Son tümsek Temmuz ayıdır. Temmuz 31 gündür. Diğer elimize geçtiğimiz zaman tümsek bize Ağustos ayını gösteriyor. Ağustos 31 gündür. Yanındaki çukur Eylül ayıdır ve 30 gündür. Sıradaki tümsek Ekim ayıdır. Ekim 31 gün sürer. Çukurumuz Kasım ayıdır. Kasım ayı 30 gündür. Ve son ayımız Aralık tümsektedir. 31 gün sürer. Aylarımızın kaç gün sürdüğünü bulmuş olduk. Bu durumda Nisan, Haziran, Eylül, Kasım aylarının 30 gün sürdüğünü bulmuş olduk. Ve bir yılda 4 ay 30 gün sürer diyoruz. 7. sorumuzu okuyalım ve çözümünü inceleyelim. Eylül ayının 16'sında İzmir'den Samsun'a giden Nur, bir ay bir hafta sonra geri dönmüştür. Nur, İzmir'e hangi tarihte dönmüş olur? Eylül'den sonraki ay Ekim'dir. 16 Eylül'den bir ay sonrası 16 Ekim olacaktır. 16 Ekim'in bir hafta sonrasını bulmak içinse 16'ya 7 ekleyerek 23 Ekim tarihini bulabiliriz. 8. problemimize bakalım. Kış mevsiminin son ayında aldığımız televizyon, sonbahar mevsiminin ilk ayında bozuldu. Buna göre televizyon aldıktan kaç ay sonra bozulmuştur? Kış mevsiminin son ayı Şubat'tır. Sonbahar mevsiminin ilk ayı Eylül'dür. Şubat'tan Eylül'e kadar olan süreyi bulalım. Şubat'tan sonraki ay Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos ve Eylül. Bu durumda 7 ay boyunca çalışmış televizyonumuz 7. ayın sonunda bozulmuştur. 9. sorumuza devam edelim. Haftada 3 gün piyano kursuna giden İpek, kursta 2 saat geçiriyor. Buna göre İpek 4 haftada kaç saatini kursta geçirmiş olur? İpek haftada 3 gün piyano kursuna giderek 2 saat ders alıyor ve bir haftada 3 çarpı 2'den 6 saat kurs görmüş oluyor.
İkinci hafta yine aynı şekilde 3 günde ikişer saat ders alarak 6 saat ders almış oluyor. Üçüncü hafta yine 6 saat, dördüncü hafta yine 6 saat ders almış oldu. Bu durumda 4 tane 6'yı toplayarak ya da 4 çarpı 6 eşittir 24 diyerek İpek'in 24 saat kursa gittiğini bulabiliriz. Son sorumuza gelelim. Temmuz ayının 20'sinde başlayan bir kültür turu 14 gün sürmüştür. Buna göre tur ne zaman bitmiştir? Biliyoruz ki Temmuz ayı 31 gündür. Turumuz 20 Temmuz'da başladığında 11. gün 31 Temmuz'a denk gelmektedir. Temmuz ayı biter ve Ağustos ayı başlar. 14 günlük turumuzun geri kalan 3 günü Ağustos ayında gerçekleşecektir. Bu durumda 14 günlük tur bittiğinde tarih 3 Ağustos olur. Dersimiz burada sona erdi. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.